Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Başkent, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, sıcak bir bahar sabahı. Hayvanlarımızı meraya çıkardık. Geçen videoda da görmüş olduğunuz üzere tekemiz artık rahat durmuyor. Keçilerimiz de kur yapmaya başladılar. Bahar artık onları hoplatıyor, zıplatıyor. O yüzden Cengizhan'ı ayırmak zorunda kaldık. Doğumhane olarak kullandığımız altı ahşap olan damımıza Cengizhan'ı dün akşamdan itibaren ayırdık. Şimdi Cengizhan'a damda bakma zamanı. O yüzden geldim. Buradaki otlardan Cengizhan'a ot biçmeye başladım. Cengizhan'a otunu vereceğiz, arpasını vereceğiz, yoncasını vereceğiz. Artık ta Temmuz bire kadar Cengizhan'a damda bakacağız. Onun da sıkılmaması için elimizden geleni yapacağız. Gerekirse günde birkaç saat bahçeye salacağız. Koştursun, enerjisini atsın. Çünkü alışkın olmadığı için şu an damda çok bağırıyor. Keçilerin yanına gitmek istiyor. O da birkaç güne alışır diye düşünüyorum. Er, ay sonunda da erkek oğlaklarımızdan birkaç tane yanına da koyarız. Onlar da ona arkadaş olur. Beraber yerler, içerler, yatarlar. Ta ki teke katım zamanına kadar. Evet arkadaşlar, ot biçmeye devam ediyorum. Cengizhan'ı gidelim, doyuralım. O da bizi bekliyordur evde. Evet arkadaşlar, burada büyük bir kayamız var. Bu kaya zamanında üstünde bir kilise inşa etmişler. Kilise varmış üstünde. Zamanında bu kilise yıkılmış. Sadece kaya olarak kalmış. Yani bize büyük dedelerimizin, nenelerimizin anlattığı hikaye bu. Buraya Doğan Kayı diyorlar. Arada sırada tarihle uğraşan insanlar gelip buralarda dolaşıyorlar. Kalıntılar bakıyorlar. Yani biz gözle gördüğümüz bir kalıntı yok. Tabii her işin erbabı var. Onlar işi biliyor. Geliyorlar, inceliyorlar, gidiyorlar. Biz de onun gölgesinde, yani burası kuytu kalmış. Bu ot biraz boylanmış. Buraya bahar erken gelmiş. Buradan tekemize otumuzu biçelim. Evimize tekeye otumuzu götürelim. Şöyle dikenler de biçelim. Bu dikenleri Cengizhan çok sever. Ama çuvala koyarken de nasıl koyarız bilmiyorum. Şuraya bak, marul gibi. Of maşallah. Heh. Bu dikenler Cengizhan'a yeter. Ah, burada da varmış. Bu öbeği de biçelim. Ondan sonra çuvala koymaya başlayalım.
Dikenler var, ellerimle tutamıyorum. Tamam. Bu şekilde üç öbek yaptık. Ortalama bir buçuk iki çuval falan çıkar buradan. O da bugün Cengizhan'a yeter. Arpasının öncesinde yer zaten. Şu dikenleri koparalım. Bunlar, keçi bunları çok seviyor. Cengizhan, sana ot getirdim oğlum. Bak bol bol ye. Al. Seni içeri kapattık diye baharsız bırakacağız sanma.
Anne. Anne. Baksana.
Al bakalım aslanım. Arkadaşlar burası da benim ufak damım. Doğumhane olarak kullanıyorum burayı. Damızlık kendimize ayırdığımız oğlakları da burada besleyeceğiz. Bunun da zemini ahşap. Fakat doğumhane olarak kullandığım için bunların arasında boşluk yok. Bunu sadece alt kısmı fazla ıslak kalmasın ve temizlemesi kolay olsun diye ahşap yaptım. Cengizhan'a iki çuval otu bastık. Bunları yesin. Akşam da yemini veririz. Kızım suyunu dolduran Cengizhan'ın. Hadi kalk onu da. Kalk suyunu dolduran. Ben sana hortum duruyor mu kızım?
Oturum.
Tamam, dolunca bana haber ver. Ben kapatayım, tamam mı?
Tam.
Sen onu doldururken ben şu yerleri süpüreyim.
Tam.
Tamam mı?
Tam. Do, dolmadı.
Tamam. Ben Cengizhan'ın altını süpüreyim.
Doldu.
Dolmamış da.
Tam.
Sen numara yapma bana bak. Sen beni kandırıyor musun?
Doldu baba.
Bakayım. Biraz daha dolsun kızım.
Tam. Doldu baba.
Biraz daha dolsun.
Tam.
Tamam, kapatıyorum.
Kapat.
Hortumu alıyorum.
Aa. Üstümü uzatıyor.
Evet kızlar. Canınız sıkıldı değil mi? Şuraya bak, kapıda beni bekliyorlar. Hadi gidin siz de arkadaşlarınıza biraz daha otlayın. Yok, illa dışarı çıkacaksınız değil mi? Evet arkadaşlar, bir yemeklik daha filiz topladık. Allah bereket versin. Bunları eve götüreceğiz. Eşim bunları yemek yapacak. Böyle iyi oluyor. Hayvanların hem peşinden dolaşıyoruz, hem de sağdan soldan dağdan ot topluyoruz. O da bir yemek bir yemeklik oluyor. Bize de değişiklik oluyor. Evet arkadaşlar, hayvanlarımız bayağı karnını doyurdu. Artık keyfi yayılıyorlar. Bu şekilde keyfi bir, bir buçuk saat daha otlatmayı düşünüyorum. Hava da güzel. Şu an üç saatten beri meradalar. Bir, bir buçuk saat daha otlatırsak dört, dört buçuk saat sabah yaylımı gerçekleştirecekler. Ee, siz de yorumlarda bahsetmişsiniz. Oğlaklarımızda pire vardı. Oğlaklar çok küçük olduğu için ilaçlama yapmadım. Yani bir şey olacağından korktum. Bugün artık oğlaklarımız bayağı toparladı. Yemi de verimli bir şekilde yiyorlar. Oğlaklara pire ilacı atmayı düşünüyoruz bugün. Tabii bunu tek başıma yapamam. Birimizin tutup birimizin ilacı atması lazım. Veya ben tutup ilacı atsam da kameraya alamam. O yüzden bugün eşimden yardım isteyeceğim. Bu şekilde oğlaklarımızı ilaçlamayı düşünüyorum. Ee, tabii oğlaklarımızı ilaçlamadan önce Cengizhan'ın otu bitmiştir. Dün iki çuval ot yaptık. Şimdi onu yemiştir. Gidip biraz ot yaparız. Otu yapıp geldikten sonra oğlaklarımızı da ilaçlarız. Oğlağımızın bir tanesi ishal gibi olmuş dün. Onu fark ettim. Onun sırtını kırmızı boyayla işaretledim. Bugün de ishali devam ediyorsa ona da bir ilaç tedavisi yapmamız gerekiyor. Yoksa zayıflar ve ölümle de sonuçlanabilir. Bakalım, bugün de yoğun bir gün bizi bekliyor. Keçilerimiz yeşilde keyifli keyifli yayılıyorlar. Bütün kış bugünleri beklediler. Keyfini çıkarsınlar. Evet arkadaşlar, İskeleye markete gittik. Marketten dönüşte otu bulduk. Bir kamyonet dolusu otumuzu biçtik. Hatta gelirken eski araba lastiklerinden de buldum. Şunlara bakar mısınız ya, nasıl da yatıyorlar. Birbirlerinin üstüne ön ayaklarını atmışlar.
Evet. Beyler bayanlar. Siz biraz pirelenmişsiniz. Size artık ilaçlama zamanı geldi. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, ilacımızı bu Asperix sarı güç fısfısına koyduk. Ben geçen sene anaç keçilerimi de sağımda haftada bir kere bunu üstlerine sıkıyordum. Haftada bir kere bu pire ilacını üstüne sıkıp da ayda bir kere ya da yirmi beş günde bir kere damı da ilaçladığınız zaman bu ızgara sistemi sayesinde olduğunu düşünüyorum ben. Pire sıkıntısı yaşamıyoruz. Bu oğlaklarımızdaki şu an pire sıkıntısı oğlaklarımız ufak olduğundan kıyamadık. Yani zehirlenirler, belki ilaçtan bir şey olur diye korktuk. Çünkü bizim geçen sene terrier cinsi bir beyaz bir köpeğimiz vardı. Onu bu ilaçtan kullandığımız zaman o yaladığında hastalanmıştı. Birkaç gün kendine gelememişti. Oğlaklarda da aynı sıkıntıyı yaşarız diye. Oğlakları bir kırk kırk beş gün oluncaya kadar bekleyelim dedik. Baktık başa çıkamıyoruz. Havalar da ısındı. Şimdi ilaçlamaya geçelim. Bunlar da beni yiyecek ya. Bak, bak cebime asılıyor. Haydi bakalım. Öyle kırmızı boyayla boyuyorum ki ilaçladıklarımı karıştırmayayım diye. Allah'tan çok sevecenler. Kaçmıyorlar, kendileri gelip yakalıyor. Ah, yabani. Gel bakalım. Dur, dur oğlum. Evet, biz bu şekilde bunların hepsini tek tek ilaçlayacağız. İşimiz biraz uzun sürecek. Evet arkadaşlar, pire ilacı işlemini eşimle beraber bitirdik. Ben tuttum, ilaçladım. O boyunlarını boyadı. Hepsini işaretledik. Şimdi bir pazar günü bir daha atarız bunları. Ondan sonra bu ay sonuna doğru zaten erkeklerimiz gidecek. Dişilerimizi de buradan çıkardığımız zaman damımızın içini temizleriz. Damı, keçileri komple bir daha ilaçlama yaparız. Şu an bu biraz aspirin tedavisi gibi oldu. Yine hayvanlar biraz rahatlasın.
Evet arkadaşlar, keçilerimize otlarını bastım. Şu an otlarını yiyorlar. Hatta keçimizin biri karnını doyurmuş, orada geviş getiriyor. Otları yiyorlar. Tekemizin de otusunu, otunu verdik. Ama Cengizhan gerçekten üzgün. Devamlı meyliyor. Arada bir çıkartıyoruz bahçede. Stres atıyor, koşturuyor fakat yani alışıncaya kadar bizi de üz-, üzecek, ona benziyor. Öyle gözüküyor. Bakalım. Şimdi oğlaklarımıza da yemini verelim. Ondan sonra biz de biraz istirahat edelim. Akşam meraya çıkaracağız hayvanlarımızı. Hayvanlarımızı otlatmaya devam. Daha gün bitmedi. Oğlakların ışığını kapattım. Hepsi yatıyorlar. Hemen şöyle bir acil yemlerini vereyim. Yoksa artık anneleri gibi üstüme çıkıyorlar. Allah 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 Allah. İyin doyurun bakalım karnınızı. Aslan parçaları. Oh. Ezmeyi de dağıtalım şöyle. Yine bir grup da orada uyuyor. Şuraya bak nasıl yatmışlar. Boyun boyuna vermişler, öyle yatmışlar. İyi. İlaçladık. Kaşıntıları da geçti. Oh, Allah'ımıza bir şükürler olsun. Bugünlere şükür. Otumuzu bulabiliyoruz. Oğlaklarımız sağlıklı. İshal olan oğlağımıza da baktım. İshali geçmiş. Muhtemelen annesinin sütü fazla geldi. Öyle anlık, kokusuz bir ishaldi. İshaller de üç çeşit ayrılıyormuş arkadaşlar. Veterinerden aldığım bilgiye göre ilk bir, iki, üçüncü günde olan ishaller E. coli bakteriden kaynaklanan ishallermiş. üç ile on beş gün içinde olan ishaller e, normal virüsten kaynaklanan ishallermiş. Hatta on beşten sonraki olan ishaller kripto, korona diye dedikleri ishalden kaynaklanıyormuş. Onun için veterinere gittiğimizde kaç günlük oğlağımızsa ona göre belirtirsek bize ona göre bir ilaç verir. Çünkü altı yedi çeşit ishal türü varmış. Benim Allah'a şükür bu sene hep fazla sütten böyle üç tane oğlağımda hafiften bir ishal gözüktü. Onda da bir gün bekliyorum. Ertesi gün bakıyorum geçmiş. O yüzden yani bakteri, bakteriyel bir ishal olmadığından ilaçlama bile yapmama gerek kalmıyor. Tabii hayvanlarımıza yaptığımız aşıların da bu konuda çok büyük bir önemi var. Şu an en son on beş ile yirmi bir gün, yirmi gün arasındaki olan ishaller, kripto, korona ishalleri kokulu ishal oluyormuş ve elinize ellediği zaman yapışkan jel şeklinde oluyor. Onun için ishalin çeşidine göre veteriner ekibinize uyarırsanız ve açıklamasını yaparsanız size de ona göre ilaç vereceğine inanıyorum. Allah'a şükür ishallerden bu sene muafız. İnşallah seneye de aynısı olur.
Evet. Oğlaklarımız da yemini yiyor. Biz de gidelim evimize istirahat edelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün bizim için yoğun bir gündü. Sabah hayvanlarımızı çıkardık. Hayvanlarımızı getirdikten sonra ot yapmaya gittik. Ottan geldikten sonra oğlaklarımızı pire ilacı yaptık. Cengizhan'ın otunu değiştirdik. Arpasını verdik. Keçilerimize de otunu bastık. Keçilerimiz otunu yiyor. Akşam yine meraya çıkartacağız. Çünkü gezmeler lazım. Merada gezen hayvan evde kapalı kaldığı zaman stres yapıyor. Şöyle akşam ezanını bir, bir buçuk saat kala çıkartırız. Bir dolaştırırız. Sabah da zaten beş saat yaydık. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.